Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine Kral Köle'yi çekeceğiz tekrardan. İkinci parti geldi. Değil mi?
Evet.
Şimdi Ecem kraliçe oluyor. Kral demeyelim, kraliçe diyelim biz. Kraliçe, köle. Ecem kraliçe olacak.
Sonra da ben olacağım.
Sonra da Lina kraliçe olacak. Şunların yüzüne bakar mısınız arkadaşlar? Denize girdikleri için soyuluyor yüzleri. <laughs> Lina çok komiksin. Ecem'in de alnı öyle. <laughs> Tabii göstermek istemiyor ama çok fena soyuldu yüzleri. Neyse anneciğim, geçici şeyler bunlar, önemli değil. Hadi başlayalım bakalım.
Hadi.
Başlayalım.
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 Kraliçe hanım, sizi böyle şöyle tahtınıza alalım.
Alalım.
Buyurun. Şuraya. Burası sizin tahtınız olsun. Buyurun tahtınıza. Evet. Köleniz yanınızda, ne istersiniz?
Su getir bana.
Su. Basit bir şeyle başladım bakıyorum da çok insaflısın. Vicdanlısın.
Ben de getirdim.
Bitirdiniz mi hanımefendi?
E sen getirene kadar benim canımın isteği kaçtı.
Aa.
Masaya koy.
<laughs> Köle hanım.
Lina ya da vazgeçtim, çok susadım ben.
Ya.
Al.
En baştan.
Artık vicdanım gitti. Bana teker teker bisküvi yedireceksin. Orada bisküviler vardı. Teker teker.
Hangisinden?
Tutku. Teker teker. E dökülür böyle. Ya. Biraz düzgün yedirsene. Git su getir.
Ah! Of ya. Al.
<laughs> Ya dur. Yine susadım ama çok küçük kalmış. Neyse getirsen ben onu doydum.
Al.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun? Komik mi? Komik mi?
<laughs> Yavaş yavaş.
Komik mi? Bu ne?
<laughs>
Git çabuk bana. Gidiyorsun, kıyafet getiriyorsun.
Tamam getir.
Çabuk.
Saçımı acıttın. Al kıyafetin.
Ya. Al bu peçeteyi ağzına sok. Sana çok kötü bir ceza vereceğim. Köpek ol, havla.
Yap.
Ayaklarımı yala.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Bücürük Fatma? Çok terledim. Bana git soğuk bir şeyler getir. Meyve suyu falan.
Hemen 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 getir. Şimdi benden meyve suyu istedi. Şimdi içine bir şey katacağız.
Ne katalım sence?
Acı katalım. Bir de tuz katalım.
Acı mı katalım? Buldum.
Tamam getiriyoruz.
Dur. Limon mu sıksak acaba? Vişne suyu. Evet. Lina. Hayır gel. Bir şey olmaz. Lina ne yaptın?
Tuz kattım bir de limon.
Vişne suyuna değil mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Evet.
Hadi ya. Nerede kaldın? Kuru kuru gitmiyor.
Buyur.
Oo, vişne suyu mu doldurdun? Bir dakika şunu iteyim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu ne? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Köle.
Ne koydun bunun içine? <laughs>
Tuz ve limon.
Allah senin cezanı vermesin.
Oh, çok da bir şey yoktur bence.
Hayır.
Anne gerçekten de çok sıkmış. Ben bir üstümü değiştireyim.
Dur. Sen kölesin. Öyle duracaksın.
Anne.
Evet, öyle duracaksın.
Ya.
Sadece yüzünü peçeteyle silebilirsin.
Al şunu da. Komik dans et, beni güldür.
Bu ne ya?
Sinema keyfi başlıyor.
Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne ya?
Sinema keyfi başlıyor. Çok komikmiş. Ne yaptığını sanıyorsun?
Oh my god.
Ya ne yapıyorsun?
Eşek misin sen de?
Benim narin olduğumu bilmiyor musun? <laughs> Ne yaptın yapacağını? Eşek ol çabuk sırtına bineceğim.
Ne? Ben bunu nasıl taşıyayım? Ayı kadar.
Sen kendine baksana. Taşı bakayım. <laughs>
Bir şekilde bir
Ay yeter bu kadar ya. Hiç taşıyamıyorsun ezik.
yaranamıyorum sana.
Yapma ya.
Hemen ayaklarıma masaj yapıyorsun.
Maşat. Evet.
Ayaklarını mı? Evet. Yıkasan da iyi olabilir aslında.
Ben senin kokulu ayaklarını niye yıkayayım be? <laughs>
Getiriyor ya.
De.
Niye ben hep eziyet çekiyorum? Al. Hadi.
Götür ayaklarımı oraya.
Ya.
Çok soğuk bu, bu ne?
Ayarladım.
Neyse en azından ferahladı ayaklarım.
Soğuk ayarladım. Hava sıcak diye soğuk yaptım.
Rahatladınız mı hanımefendi?
Rahatladım. Ya hiç düzgün yıkamıyorsun.
Ya.
Bacaklarıma kadar getirmesene, ayaklarımı yıka diyorum sana. Masaj yap çabuk. <laughs> Hiç güzel yapamadın. Hiç güzel yapamadın. Ya ne yapıyorsun? Kurut çabuk ayağımı.
Ayarladım.
Evet. Hiç güzel görevini yapamıyorsun. Hiç güzel.
Ecem yapma. Deli.
Sen o görür gününe. Artık ona dayanamıyorum be. Aa, köle olmaktan sıkıldım artık. Onun tacını çalacağım.
Sonra da sen mi kraliçe olacaksın?
Evet, görür o gün.
Tamam hadi. Uyuduğu anı gözetle, tamam mı?
Tamam. Kraliçem isterseniz birazcık uyuyun. Uykunuz gelmiş.
Zaten gelmişti, bana yeni söyle. Bekle, burada uyumayacağım. Yatacağım tabii ki de. Buyur. Pis ellerine dokunma. İyi. Senin gibi köleyi ben niye aldım ki evime? Nini söyle.
Nasıl başladı?
Dandini dandini.
Dondini dondini dastana, danalar gitmiş bostana.
Ben senin sesine. Sus tamam sus, ben kendim uyurum.
Tamam.
Uyumuş mu?
Nasıl kraliçeye dönüşüyorum bakın şimdi. İşte oldu.
Bu esinti nereden geliyor ya? Tacım nerede? Sen kimsin ya?
Köle! Sen burada nasıl yatabilirsin? Kalk hemen!
Ne oluyor ya? Bana ne oldu?
Kalk hemen. Kraliçenin sona erdi.
Ne oluyor ya?
Artık sen kraliçe değilsin. Çek hemen. Çek hemen bunu. Ağlama, çek şunu. Şunu götür hemen.
<laughs> Koy yerine.
Aa, buraları ıslatmışsın. Hemen ayağımı kurut.
Ya versen süreceğim.
Seni gebertirim.
Benim seni geberttiğim gibi gebertemezsin.
Sen var ya, sen ne yapıyorsun? Canavar seni.
Tamam Lina yeter, otur.
Canavar seni.
Otur, tacını düzelt şimdi.
Canavar.
<laughs>
Bunu su götür, içine de buz kat. Çok terledim.
Sen görürsün. Sen görürsün. Nasıl oldu bu ya?
Sen uyurken her şey değişti aniden.
Civciv pijamamla yakaladınız beni.
Evet.
Tamam.
Götür.
Şuradan şöyle limon mu koysak böyle?
Özel limon da mı ekledin?
Niye eklemeyeyim?
Çekirdekli niye ekledin?
Bir şey de beğendiremiyoruz.
Bu burnuma değdi. Bunu al hemen. Bana hemen peçete getir. Bana hemen peçete getir. Ay. Al suyu. İçesim gelmedi. Ya da ben çok susadım yine.
Hemen bir şey.
Benim yaptıklarımı yapıyor bir de.
Elinle al, ağzıma buz ver.
Elimden tiksinmez misiniz? En son tuvaletleri yıkamıştım.
Ay.
Domestoslu buz.
Aferin sana. Şimdi kurbağa taklidi yap. Ama önce bana labubumu getir.
Ya.
Çabuk.
Ay, labubunun uykusu gelmiş. Git onu yatır.
Ya. Ya yeter ama.
Karşıma yatır. Karşıma yatır.
Labubu'yu öldürdü. <laughs> Yeter Lina'cığım. Alayım artık suyu ben. Abartma.
Labubu'ya bir daha kötü davranma labubu. Ben yatırırım. Sen de hiçbir şey beklemez.
<laughs> Bir şey yapmadım.
Kurbağa taklidi yap. Hemen kurbağa kurbağa beni güldür. Güldür beni.
Ne kurbağası ya? Yapamam.
Güldür beni. Güldür beni.
Bırak, bırak, bırak.
Ya bu ne? Bu böyle mi zıplıyor? Bu şöyle zıplıyor.
Tavş.
Şöyle.
Kurbağadan daha çok tavşana döndü Ecem.
Bence de. Ya, o zaman tavşan taklidi yap. Tavşan taklidi yap. Vazgeç.
Ya.
Ellerini buraya koyar mısın?
Kıyafeti de tavşan tam uyumlu oldu.
Ya. Yeter.
Bana böyle davrandığın için karşımda koltuğa çıkıp göbek atacaksın. Erik dalı gevrektir.
<laughs> Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım,
<laughs>
çünkü sen bana.
Yeter yeter. Düzgün insene. Bana ne yaptın sen? Hemen bana ayna getir. Saçımı bozdun. Şimdi beni sırtına at. Hatta sırtına değil. İlk önce kucak sonra sırt. Bebek yap beni.
Çok ağır.
Beni odana götürüp getir.
Ha, çok ağırsın.
Odama.
Bırak bırak. Ay. Şimdi götür.
Kraliçe yatağı.
Sırtında taşıyacak beni. Eğil. Eğil eşek eğil.
Ama istediğim gibi taşıyabilirim ben.
Hadi git. Taşıyamazsın.
Böyle taşımanı istiyor ama.
Sen benim kölemsin.
<laughs>
Bırak beni.
Saçım.
Yol ol. Yol. Yol yap.
Yok.
Yol. Yol ol. Yat.
Halı olacaksın galiba.
Yat yere. Halı olacaksın. Yat yere.
Ne alaka ya?
Yere şöyle yat işte. Uzan yere.
Ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Yavaş. Yavaş. <laughs> Lina. Evet, yoldan yürüsün hanımefendi.
Şimdi kalk.
Kalkabilirsin köle. Çok güzel halı oldun.
Biz daha kötü şeylere dayandık. Buna mı dayanamayacağız?
<laughs>
Böyle. Artık sana çok üzüldüm.
Ne var?
Sana bir şey vereceğim.
Ne?
Bunu takınca sen de kraliçeye dönüşeceksin. Tak bakalım.
Şaka mı?
Yo tak.
Eski kraliçe şeyime döndüm.
Evet, sen de kraliçe oldun artık.
Çok teşekkürler.
Yavaş dön, yavaş yavaş.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
O seni bulur ya.
Biri olur, ellerin olur
Olur evet.
Şuradan.
ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuş otur, ellerin olur ya.
Arkadaşlar, videoların devamı için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Belki şey gelebilir.
Bay bay.
Hani küçükken kıyafet deneyip şey yapmıştık ya şarkıyla.
İşte benim stilim.
Ha.
Belki onu yapabiliriz tekrardan, evet.
Evet, yapabiliriz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.